Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli seçim çalışmaları kapsamında Mehmetçik Mahallesi'nde vatandaşların düzenlendiği ev toplantısına katıldı. Baydilli, Karaköprü'nün kalkınması için gerçekleştirilen hizmetler ve projeleri vatandaşlara anlattı.
31 Mart yerel seçimlerinde AK Parti'den yeniden başkan adayı olan Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli seçim çalışmalarını sürdürüyor. Gündüz esnaf, vatandaş ve sivil toplum kuruluşlarını ziyareti gerçekleştiren Baydilli, akşamları ise ev toplantılarına katılarak vatandaşlarla bir araya geliyor.
Gücümün yettiği kadar yapmaya çalışıyorum. Yapamadığıma zaten sebebini söylüyorum.
Mehmetçik Mahallesi'nde Topdağ ailesinin gerçekleştirdiği ev toplantısına katılan Baydilli, mahalledeki vatandaşlarla bir araya gelerek sohbet etti.
Burada ya. Salih Ahmet, hürmet dikim işte. Merhaba dua ki inşallah. Ertem taraf.
Başkan memnun.
Eyvallah. Hasme bin ya. Eyvallah. Olur mu ya? Şeyh İzzeddin de Mardin'de.
Vatandaşlara Karaköprü'de ve Mehmetçik Mahallesi'nde bugüne kadar yapılan çalışmalarla ilgili bilgiler veren Baydilli, yeni dönemde yapılacak projeleri de anlatarak ilçenin kalkınmasının devamı için destek istedi.
Bir Seyran Tepe bajar li mehel bu bajar.
Evet.
Bederi Türkiye erdê mene.
Eyvallah. Gücümün yettiği kadar yapmaya çalışıyorum. Yapamadığıma zaten sebebini söylüyorum. Ama söz verdiğim her şeyi de Allah'a şükür şu ana kadar yerine getirdim.
Ferah tek dem jî te dane.
Arkadaşlar razı be hürmet Em cemre vadana hürmet kim jivara.
24 saatan.
Celal abi.
Serçavê min serçavê min başkanım memnun oldum.
Burada ya. Salih Ahmet hürmet kim.